Cimcime dikkat et. Cimcime dikkat et. Kız. Yardıma geliyorum. <coughs> Bak diğer kızlar geliyor. Hadi. Düşersin. Hadi annem. Hadi bak bir sürü çocuk var orada. Biri düşer. One, two, three, four. Wow. Yes. Sen çok mu korktun? Beni de korkuttun. Şimdi bir türkü söyleyelim mi? Haydi söyle. <laughs> Ha, YouTube kraliçesi Büyük Makmazelini yıllardır görememiş, ilk defa karşılaşıyorlar. Ay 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 ay, bu ne böyle sevgi, bu ne böyle hasret, bu ne böyle özlem. Evet saygıdeğer kraliçeler, makmazeller, özel YouTube'da canlı yayındasınız.
Üstüne bir şey giydireyim mi kızımı? Üşüdün mü?
Ne söylemek istersiniz?
Kızım üşümüş ya. Üstüne giydirmem lazım. Üşümüş küçük boyun. Hadi gel üstüne giydireyim.
Ya anne çiçek.
Üstüne bir şey giydireyim mi?
Çiçek, çiçek.
Üşüdün mü?
I know.
Ha, kız montun gidecekti, iyi yakaladın ha. Aferin sana. Hadi. Hadi. Hadi sana türkü söyle. Oo, aa, kaza yaptı. Kaza yaptı. <laughs> Olabilir. Aha anne ipi getirmiş. İp atlayacağız. Kalk. Kalk. Aa, aa. Bakalım. <coughs> Ambulansı arayın. Annesi gel seni istiyor. Bu iki kaza oldu. Taka attı. Evet. Hastanın yardımı acil doktor <laughs> yetişiyor. Ha. Ne oldu güzel kızım? Oy. Oy oy. Kaç yıldır birbirinizi göremiyorsunuz? Bu nasıl bir özlem? Bu nasıl bir hasret?
Tamam, oturabilirsin. Tamam. Üşüdün mü? Üstüne bir şey giydireyim mi kızımı? Ha? Üşüdün mü? Bak kendi tişörtlerini getirdim. Giydireyim mi kızım? Ha? İster misin?
Hani Türk filmlerinde yapıyor ya.
Çok soğuk. Bu ne kadar soğuk hava ya.
Evet, kamerayla video film çekiyoruz. Türk filmi. <laughs>
Tamam anne, hadi.
Evet.
<laughs>
YouTube'da canlı akşam izleyebilirsiniz. Evet.
Üstüne bir şey giydireyim mi anne? Üşüdün.
Yapma. <laughs>